Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Çanakkale'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Prenses Kız Öğrenci Yurdu'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Demet Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Demet Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim sizler.
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Demet Hanım kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
1965 İstanbul doğumluyum. İki tane kızım var öncelikle. Kızlarımdan yola çıkarak buraya geldim. Anne olmanın verdiği ve bir kadın gözüyle öğrencilerin kendi ev huzurları, kendi evlerindeki rahatlığıyla yurt olarak değil bir evde yaşamanın konforunu düşünerek buraya geldim.
Bir alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturmuşsunuz.
Yaptığımız, evet, alışılagelmişin Çanakkale'deki bazı yurtları araştırdıktan sonra ve gözlemledikten sonra eksiklikleri tespit edip her gün yeni bir yenilikle odalarında, yemeklerinde, yani yurda geliyoruz değil eve geliyoruz olayını yansıtmaya çalıştık.
Evet.
Oldukça mutlular, keyifliler. Bizler de keyifliyiz onlarla. Ailelerimiz, öğrencilerimiz, mezun olan öğrencilerimiz, diyaloglarımız hepsi devam ediyor.
Evet. Kesinlikle burada çok ciddi bir emek var. İlk önce ondan bahsetmek istiyorum ben.
Hazır hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Öğrencilerimiz, kendi kızlarım, kendi el emeklerimizle ev konseptinde hep beraber mutlu mesut yaşıyoruz.
Evet ve her şey çok ince düşünülmüş. Yani tamamıyla öğrencilerin rahatlığı için düşünülmüş.
Genç kız sahibi, yani anne olunca ve iki genç kızınız olunca onlarla, onların gözüyle öğrencilere de bu gözle baktığınız için neler istediğini hepsini hissedebiliyorsunuz.
Yani empati kurmuşsunuz aslında.
Evet, evet,
Hizmet sektörü zor bir sektördür Demet Hanım. Yapılabilecek hatalarda ciddi sonuçlar doğurabilir.
evet.
Sizin kriterleriniz neler?
Öncelikle ticari olarak bakmamakla yola çıktık.
Evet.
Öğrencilerin evdeki düzenini kurmaya çalıştık. Hijyenleri, temizlikleri, güvenleri, giriş çıkış saatleri, aileler aradığı zaman çocuklarına her an 24 saat ulaşabilme, güvenlik, bunların hepsini göz önünde bulundurarak devam ettik.
Evet, yani aslında bu iş bir puzzle parçası gibi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hep böyle yerli yerinde olması gerekiyor ki sıkıntı olmaması adına burada yemekler, kahvaltı, biraz bunlardan bahsedelim.
Aynen öyle. Evet. Sabah kahvaltılarımız açık büfe. Öğrencilerimizin ayrıca kendilerine ait özel bir mutfakları var. Biz gün içerisindeki aynı gün yapılan 4 çeşit akşam yemeği ile birlikte biraz fazla yapıyoruz. Gece acıkan öğrencilerimiz olduğu zaman kendi dolaplarına koyuyoruz. Amaç onlara çok para harcatmamak, bütçelerini sarsmamak. Kalan yemekleri de onların dolabına Bulunduruyoruz ve onlar kendileri gece istedikleri zaman yemek yiyebiliyorlar.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Çanakkale'den seslendik ve Prenses Kız Öğrenci Yurdu'na konuk olduk. Ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.